Herkese merhaba. Şimdi sizlerle bir tuval çalışması yapacağız. Tuval çalışmasının üzerine One Line Art çalışması yapacağız. İlk olarak benim kullandığım tuvaller 25'e 35 boyutlarında ve kullandığım boyalar da akrilik boyalar. Burada kırmızıyla sarıyı karıştırıp renk elde etmeye çalışıyorum. Aslında kafama göre yapıyorum biraz bu şekilleri. Şimdi size göstereceğim nasıl yaptığımı. Kırmızıyla sarıyı karıştırdım. Birazcık böyle pudra rengi koymaya çalıştım. Çok az damlattım. Daha sonra fırça yardımıyla bunları karıştıracağım. Ama size tavsiyem aslında biraz daha sulandırsanız daha da güzel renk çıkabiliyor. Ben çok fazla sulandırmadım. Daha sonra bu renkleri birbiriyle karıştırıp boyamaya geçeceğim. Yaptığım boyayı çok gelişi güzel yaptığımı göreceksiniz. Siz de aslında o şekilde gelişi güzel yapabilirsiniz. Çok iyi karıştırmanız lazım yalnız boyaları. Çünkü bu sefer çok iyi karıştırmayınca içlerinde diğer renklere ait böyle küçük küçük tortular bulabilirsiniz. Bu sebeple çok iyi karıştırın. Karıştırıp çok iyi karıştırdığını artık anlayınca artık şeklimi çizmeye başlıyorum. Böyle hafif turuncuya dönük bir renk elde ettim. Şimdi gelişi güzel bir şekil çiziyorum. Böyle yamuk bir daire diyebiliriz aslında buna. Çiziyorum bu şekilde kafama göre. Daha sonra içerisine komple dolduracağım. Yani burada aslında çok fazla boya bilgisi, boyama bilgisi bilmenize çok da fazla gerek yok. Gelişi güzel bir şekilde boyamaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi eğer altını suyla ıslatırsanız hem daha rahat boyanın kaymasını sağlayabilirsiniz veya boyaya daha fazla su katarsanız yine daha güzel bir renk elde edebilirsiniz. Ben çok fazla su katmadım. Yani boyarken biraz daha zorlandım diyebilirim. Ama dediğim gibi o şekilde de boyarsanız veya benim gibi boyarsanız yine çok fazla deneyiminiz olmasına gerek yok. Çok basit bir şekilde boyuyorum. Şimdi bu şekli elde ettim. Daha sonra farklı bir şekil için çalışma yapacağım. Yine kafamdan bir şekil çizeceğim. Boyayı tam anlamıyla yedirmeye çalışıyorum burada. Böyle kenarlarda çok fazla bozukluk olmamasına dikkat ediyorum. Ona siz de dikkat edin. Daire, daha doğrusu bu yamuk, çizdiğimiz yamuk şekil tam anlamıyla böyle çizgisel olsun yanları. Burada çok fazla böyle yavaş yavaş gidip gelmemin sebebi fırça izini çok belli etmemek. Düz bir şekilde aşağı inmeye çalışıyorum.
Daha sonra tuvalimi elime alıyorum. Birazcık sarı damlattım. Sarıyı çok güzel bir şekilde böyle artık fırçama alıyorum. Yine kafamdan bir şekil çizeceğim. Bunu da ona yukarıki şekle paralel bir şekilde çizmeye çalışmışım. Ama siz tabii her şekilde çizebilirsiniz. Sarıyı da yine kafama göre çiziyorum. Yine yumurta şeklinde bir çizim yapmışım burada da. Sonra içerisini tabii ki de aynı şekilde boyuyorum. Ama sarıda çok fazla boya izini çok fazla belli ettim. Daha fazla sulandırsaydım bu şekilde boya izi çok olmazdı. Ama çok da tabii tamamlayınca çok göze çarpmıyor. Dediğim gibi siz sulandırırsanız boya izlerini daha iyi kapatabilirsiniz. Yine kenarlara çok dikkat ediyorum. Kenarlar daha düzgün olsun diye. Şimdi şekli tamamladıktan sonra Pinterest'te One Line Art yazarak bir sürü şekil göreceksiniz, elde edeceksiniz. İster bunun çıktısını alın, isterseniz çiziminize güveniyorsanız bu iki şekil kuruduktan sonra tuvalinizde onun resmini çizebilirsiniz. Dediğim gibi ya Pinterest'te One Line Art yazın ve beğendiğiniz görselin fotokopisini alın. Yahut çiziminize güveniyorsanız bakarak o şekli çizebilirsiniz. Ben çizdim. Ama eğer siz fotokopisini çıkartırsanız çizmenize gerek kalmayacak. Tuvali daha aydınlık bir tarafa doğru, ışığa doğru tuttuğunuzda arka tarafa da fotokopisi olan kağıdı koyduğunuzda onun şeklini oradan bakarak, alttaki yansımaya göre bakarak çizebilirsiniz. Şimdi ben çizime başlamadan önce başka bir tuvalime, yine 25'e 35 olan bir tuvale farklı bir şekil yine yapacağım. Çünkü iki tane tuval çıkaracağım bu çalışmada. Burada ilk olarak kahverengiye sarı rengini koyuyorum. Bu ikinci tuvalim. Sonra kahverengiyle sarıyı harmanlayacağım. Elde edeceğim. Aslında renklerim nasıl renkler çıkıyor deneyerek gördüm açıkçası. Ama elde etmek istediğim renk aslında biraz daha yeşile dönüktü. Sonra vazgeçtim. Daha farklı renkler elde etmeye çalıştım. Bakın kahverengiyle sarıyı karıştırınca daha açık bir kahveye dönük renk elde ettim. Sonra tam tatmin olmadım bu renkten. Biraz daha sarı koydum.
Yine karıştırıyorum. Karışımına çok dikkat etmeniz lazım. Dediğim gibi hiç tortu kalmasın. Ve daha da açıldı rengim. Hemen yine kafama göre bir şekil çizeceğim. Ama renkten de tam olarak emin değilim. Yine de çizmeye karar veriyorum. Ve gelişigüzel bir şekil çiziyorum yine. Aynı birinci tuvalde olduğu gibi. Bu sefer alt taraftan başladım. Böyle patatese benzer bir şekil çiziyorum. Gelişigüzel çizdim ve içini boyamaya başlıyorum. Böyle aşağı doğru boyamaya çalışın. Ve oradaki fırça izlerini yok etmeye çalışın. Aşağı doğru boyadıkça zaten aşağıda kalacak onlar. Kenarları da daha düz bir şekilde temizleyerek boyamaya çalışın. Temizleye temizleye boyarsanız zaten kenarlar daha düz olacak. Bu şekilde bir şekil çizdim. Bu tuvalime 3 şekil çizeceğim. Bu seferki biraz daha farklı olsun diye. Burada ilk tuvali tamamlamadan ikinci tuvale geçmemin sebebi iki tane farklı çalışmayı aynı anda yapmak aslında. İki çizimi de aynı anda göstereceğim. İki boyamayı aynı anda gösterdim. Şimdi alta böyle bir şekil çiziyorum. Boyadım. Şeklimi tamamladım. Elime yine boyalarımı aldım. Birazcık böyle kahvemsi, yeşilimsi bunları biraz karıştırıyorum. Siz de aslında karıştıra karıştıra nasıl renkler çıktığını görebilirsiniz. Bir kahve ile kızıl kahve ile yeşili karıştırıyorum.
Birazcık da sarı katıyorum. Koyu bir yeşil elde etmiştim. Yani daha doğrusu bayağı koyu bir yeşil. Üzerine birazcık sarı ekledim. Bunun hakiye dönüşmesini istiyorum. Aslında Google'a yazdığınızda renk karışımları diye oradan da öğrenebilirsiniz. Veya deneyerek de öğrenebilirsiniz. Bakın burada yeşilimi biraz daha açtım. Böyle tam haki değil ama böyle asker yeşiline dönük bir yeşil elde ediyorum. Sonra yine bu yeşille de farklı bir şekil yapacağım. Yine kafama göre bir şekil yapacağım. Ama yeşilden tam yine tatmin olmayıp biraz daha sarı katıyorum. Yine karıştırıyorum. Rengi biraz daha güzel oluyor bu sefer. Bakın biraz daha açıldı rengi. Yine bir şekil çiziyorum. Gelişi güzel bir şekil. Şöyle bir şekil çizdim. Çaprazına, kahverenginin çaprazına ve içerisine boyuyorum kenarları düzleyerek. Bu şekilde tamamladıktan sonra diğer şeklim için yeni bir renk karışımı yapacağım. Birazcık beyaz, birazcık da siyah koyacağım. İkisini karıştırıp gri bir renk elde etmeye çalışıyorum. Beyazı daha yoğun koydum.
Bakın iyice karıştırıyorum beyazla siyahı. Tabii beyazı daha yoğun. Gri bir renk elde ettim. Çok hoşuma gitti gri'nin tonu. İyice karıştırıp üçüncü şeklimi de yeşilin yanına çiziyorum. Daha basit, daha küçük bir şekil çizmeye çalıştım burada. Sonra içerisini yine kenarları düzleyerek boyuyorum. Yani yaptığım şeyler çok çok basit. Burada çizim yeteneğinizin veya boyama yeteneğinizin çok çok iyi olmasına hiç gerek yok. Zaten yaptıkça kendinizi geliştiriyorsunuz. Daha sonra bu iki tuvali tabii ki de bunları çizdikten sonra biraz kurumaya bırakmanız lazım. Yarım saat içerisinde zaten istenilen kuruluğa ulaşıyor. Evet, ilk tuvalim yeteri kadar kuruduktan sonra tuvalime şekil çizmeye başlıyorum. Dediğim gibi ister kendiniz çizin, isterseniz Pinterest'te One Line Art yazarak beğendiğiniz görselin fotokopisini çıkartabilirsiniz. Sonra tuvalin arkasına tutarak, tabii tuvali de ışığa tutmanız lazım. Oradaki izini buraya çizebilirsiniz. Ama ben kendim çizmeyi tercih ettim. Siz dediğim gibi de yapabilirsiniz. Sonrasında çizdikten sonra bu şeklin üzerinden iple geçeceğim. Çok hoş bir görüntü ortaya çıkacak. Yani aslında çok kötü bile çizseniz veya kötü bir şekilde arkasına koyduğunuzda kötü de geçseniz onu diktikten sonra gerçekten kusurlarınız kapanıyor. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben böyle bir vazo içerisinde çiçeklerin olduğu bir one line art buldum. Ama çok çok değişik one line artlar da var. Siz eminim en çok beğendiğinizi zaten seçeceksinizdir. Bu şekilde ben kendim çiziyorum.
Renkli şekillerin içerisinden de çizdiğinizde gözüküyor. Hiç merak etmeyin. Siz zaten istediğiniz renkle bir iple geçtiğinizde daha da gözükecek. Bu arada ben bütün çizimlerimin üzerinden siyah renkli bir iple geçiyorum. Çok da güzel gözüktü. Sanki çizmişim gibi. Ama siz dilediğiniz renkte ipi de kullanabilirsiniz. Çok güzel örnekleri de var bunların. İsterseniz bu turuncuya geçtiğim o yaprakları beyazla geçebilirdim iple. Aşağıki tarafı siyahla geçebilirdim. Sarının üzerindeki çizgileri işte ne bileyim yeşille geçebilirdim. Yani tamamen artık sizin göz zevkinize, estetik anlayışınıza kalmış. Ben hepsini siyah iple geçtim. Nasıl geçtim tabii ki de iğneye ipi soktuğumda direkt dikiş yapar gibi üzerinden dikerek geçtim. Çok zevkli bir çalışma da oluyor ve sonucu da gördüğünüz zaman gerçekten çok hoşunuza gidiyor. Yani ben bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim açıkçası. Bu birinci tuvalimiz. Çizimim tamamlandı. Elime siyah makara ipi alıyorum. İğnemi de alıyorum. İğneme ipimi geçirdim. Böyle uzun tuttum ipimi de. Şimdi ise bu şekillerin üzerinden, çizgilerin üzerinden dikiş yapmak kalıyor geriye. İlk olarak ben burada iğneyle delik aça aça gittim ama çok zahmet çektim açıkçası. Hiç buna gerek yokmuş. Ama siz çizim yapmayacaksanız, bir fotokopi yardımıyla tuvale geçiş yapacaksanız o zaman işte bu iğneden yararlanabilirsiniz. İğneyle delik açarak onun üzerinden geçebilirsiniz. Ama çizimi kendiniz yapacaksanız buna hiç gerek yok. Direkt dikiş yapmaya başlayabilirsiniz açıkçası. Şimdi bakın arkasından, başlangıcı hep arkasından yapın ki arkada ipin o düğümü kalsın. Sonra bir sonraki ilmeği atacağınız zaman arkadaki o boşluktan ipinizi geçirip sabitlemeniz gerekecek. Şimdi bakın ikinci bir ilmeği tam yanından atıyorum. Ben çok kısa tutmuşum. Uzun da tutabilirsiniz. İkincisini biraz daha uzun tuttum açıkçası. Bu şekilde geçirip sabitliyorum. Bundan sonra artık düz bir şekilde gidebilirsiniz.
Bakın bu şekilde yan yana gittim. Sonrasında komple her tarafını geçtim. Şimdi bu ikinci tuvalimdeyim. İkinci tuvalime farklı bir şekilde çizim yapacağım. Bu arada size tavsiyem, çok zor one line artları da seçebilirsiniz tabii ki ama çok uğraştırıcı olmasın diyorsanız, ben mesela ilkinde çok uğraştım, çok detaylı çizmişim. Daha basit şeyler çizebilirsiniz. Her şekilde de çok güzel gözüküyor. Buna daha çok yaprak seçtim. Büyük yapraklar. Monstera yaprakları biliyorsunuz çok şu an dekorasyonda da çok moda oldu. O açıdan onu çizeyim çok hoş gözükür diye düşündüm. Ve onu çizdim. Gayet de güzel oldu ve daha basit oldu. Bu şekilde işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Kolay görseller bularak. Tuvale çizim yaptıktan sonra yanlışlarınızı silmeniz çok zor oluyor. Bu açıdan biraz daha silik bir şekilde çizebilirsiniz. Hamur silgileri kullanabilirsiniz daha çok. Onlar biraz daha iyiler bu konuda, silme konusunda. Ama dediğim gibi yanlışsız bir şekilde çizmek istiyorsanız, çiziminize çok güvenmiyorsanız direkt fotokopiden yansıtarak, arka tarafta böyle ışık tutarak zaten çok görünür bir şekilde oluyor. Onlara delik açarak ilerleyebilirsiniz. Daha basit olur. Bu şekilde ben çizimimi tamamlıyorum. Çizimin biraz daha tamamlanması sayılır. Bir araya da ufak bir şey dokunduruyorum. Küçük küçük yapraklar ve tamamlıyorum. Daha sonra bunu da iple geçiyorum. Yine dediğim gibi ipe başlangıç, yani dikişe başlangıcı arka taraftan başlıyorum ki her zaman öyle yapın. Yeni bir ip doladığınızda arka taraftan başlayın, kusurlar belli olmaz. Bakın çok çok güzel oldu. İstediğiniz renkte iple geçebilirsiniz. O kadar kusursuz gözüküyor ki çok hoşunuza gidecek bu. Bu şekilde iki tane tuvalim oldu. Sanki kendim çizmişim gibi o siyah ipi de. Bunları nasıl yapıştırıyorum duvara? Ben bu şekilde ağırlık kaldırabilen yapışkanlar almıştım. Bunlar Koçtaş'ta, Ikea'da mevcut. Ben BİM'den almıştım. BİM'de 3'te 1'i fiyatıydı gerçekten. 8,5'a almıştım. Bunlar ağırlık tartıyor. Bir tane yapıştırsanız duvara ve bu tarafa karşılıklı olacak. Bunlar birleştiğinde çok güzel bir şekilde duvarda tutuyor ve istediğiniz zaman duvardan da sökebiliyorsunuz. Tuvalden de hiçbir şekilde iz belli etmiyor. Çok teşekkür ederim. Takiplerinizi ve beğenilerinizi bekliyorum.